Rabbim sizlere sabırlar versin.
Allah
Ne yapalım? Ne desek? Allah
Efendim var.
Öyle.
Mezarları çökmeden mezarını yaptırmıyoruz. Usul öyle de. Usul öyle. Yoksa bak standarda bağladık.
Yani insanlarımız da özgürleşmişler. Cenab-ı Allah onları ödüllendiriyor. Yani Allah korusun, diyelim ki kötü bir yolda biz hayatımızı kaybetsek, belki bizden sonra mutlaka hayırlı olan Rabbim kendisine vermiştir. İnşallah Allah sizlere sabırlar versin.
Ana sen de gel. Gel bu tarafa geç, sen de gel. Geç anam, sen de geç.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا صابرين ولا تقولوا لمن ولنبلونكم بشيء من وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم إنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المهتدون. رحيم. النفس المطمئنة ارجع.
Ya Rabbel Alemin, Allahümme gfir lena, varda anna ve tegabbel minna. Allah'ım öncelikle Resul-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa'yı, Ehli Beyti Mustafa'yı, Enbiya, Evliya, Şüheda'yı haberdar eyle. Allah'ım şu anda başında bulunduğumuz 15 Temmuz'da memleketimizin, ülkemizin, devletimizin, dinimizin, bayrağımızın, ezanımızın, namus ve şerefimizin uğruna can feda eden şehit evladımızın ruhuna, Fuat kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Ona vasıl eyle Allah'ım. Ailesiyle, annesiyle, babasıyla, yakınlarıyla birlikte cennetinde beraber can feda eden şehitlerimiz olmak üzere bütün vatan şehitlerimize, ebediyete göç eden bütün gazilerimizin dahi ruhlarına hediye eyledik. Onlara da vasıl eyle Allah'ım.
Ha, o zaman ilk günler. Ha, ilk başta doğru. Doğru. Evet. İsterseniz alabilirler ama 30 yaşlarında. Bekar mıydı? Rabbim hayırlısını versin. İstanbul'da mı olmuş? Ankara'da mı? Bu vatan için, bu din için gitmek de var. Öyle değil mi? Elbette ki. Arada görüşürüz inşallah.
Mahmut Başkan. Kim?
Ha, gel inşallah. İnşallah.
Nereye?